E, bu intikam operasyonudur. Nasıl ki şeyin davası varken, Ekrem İmamoğlu davası varken Kılıçdaroğlu Almanya'da ise şimdi o da e, aynısını yaparak ve Almanya'ya gidiyor. Bunlar habis tipler Emre. Yani adını anmaktan bile imtina ediyorum. Bunlar habis tipler. Bunlar bu gerilimden beslenerek belki bizden bir halt olur diye. Çünkü normalde bunlardan yoğurt ve şeyle e, hıyarla karıştırsan cacık olmayacak tipler bunlar. Böylelikle ben de ulan benden de bir cacık olur mu? Yok olmaz. Yani cacık da olmaz, ayran da olmaz, hiçbir şey olmaz senden. Bunu bilsin de e, bu tipler böyle bir şey yapıyorlar. Şimdi diyorum ya, C H P'nin içerisinde bu Kılıçdaroğlu'nun çevresine kümelenmiş ve Kılıçdaroğlu'nun da olduğundan daha kötü bir insan haline getirmeye çalışan bu tipler var. Bunlar Türkiye'nin beş yılına mal oldular. Yetmedi. Bir beş yılına daha mal olmak e, istiyorlar. Ekrem İmamoğlu'nun bu davete bundan Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. yedi ay önce yapılmış. Tarihi belli, günü belli. Yani yedi ay önce Kılıçdaroğlu'nun bir gün gelip Erdoğan'a hakaret edeceği, Erdoğan'ın bu hakarete karşı dava açacağı ve mahkemenin de o güne karar vereceğini geçen Nisan ayında bilmesi lazım ki böyle bir şey olsun. Mesela ben bunun tersini de söyleyeyim ya o zaman mesela o heriflere karşı. Ben diyeyim ki o zaman şöyle bir şey var. Kılıçdaroğlu bu davayı öyle bir organize etti ki iktidarla el ele vererek Ekrem İmamoğlu'nu sıkıntıya sokacak bir tarih belirlediler.